Evet, bugün yeni sezonda Radiant'a kasarkenki olan iki güzel maçı sizlerle paylaşacağım. 100.000 abone olmamıza özel bu videoda facecam olacak. Bu maçları da yayında oynadık. Kick'te düzenli olarak facecam'li yayın açıyorum. Siz de gelmek isterseniz link açıklamada. Hadi videoya geçelim.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
One male.
2 saat Clove'la fightladın. Adı sayılır. Bir tane vuramadın. Ben geldim one tap attın. Durumun oğlu.
Ulan çıldıracağım ya. Videoyu burada bölüyorum. Sizlere bu videonun sponsoru LagoFast'ten bahsedeceğim. LagoFast oyunlarda ping sorununuzu ve FPS sorununuzu çözmeye işe yarıyor. Eğer online oyunların tümünde ping sorunu yaşıyorsanız LagoFast sayesinde bu sorundan kurtulabilirsiniz. Hatta bölge kısıtlamalarını ortadan kaldırıyor. Discord gibi programlarda da kopma, bağlanmama gibi sorunları da çözüyor. Uygulamayı açtıktan sonra arama yerinden istediğiniz oyunu aratıp oyunun özel istediğiniz sunucusuna ping sorunu olmadan bağlanabiliyorsunuz. FPS Boost sekmesinden de FPS'inizi arttırabilirsiniz. FPS Boost yapmadan önce ve yaptıktan sonraki değerleri de görebilirsiniz. Bende 100 FPS civarı bir artış oldu. Bu LagoFast açmadan önceki ping değerlerim. Bu da LagoFast açtıktan sonraki ping değerlerim. Eğer dalgalanma ve ping sorunları yaşıyorsanız kullanabilirsiniz. Gerçekten etkili bir artış var. Eğer konsol oyuncusu iseniz LagoFast Box almanız gerekiyor. Aşağıdaki linkten de kayıt olarak bir günlük ücretsiz deneyebilir ya da benim indirim kodumu kullanarak %30 indirim kazanabilirsiniz. Link açıklamada. Hadi videoya geçelim.
Evet, bu yüzüne niye bu kadar ışık vuruyor? Biraz ışığını kıssana.
Sabahtan beri aynı ışık, hiç ellemedim seviyeyi.
Hayır, daha parlak oldu yani bir anda böyle.
Acı çekmelerine gerek.
O mor ışık az önce az vuruyordu ya, arkadakiyle büyük ihtimal. Mor yapıyor.
Arka taraftakini demiyorum ki.
Hayır işte arka taraftaki ışığa göre ışığı ayarlıyor ya o zamanı.
Önündeki. Hayır, önce neyse bir şey demiyorum.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Anlatamadım.
He's jumping, jumping.
Bu ne biliyorsunuz mu?
Smoke.
Ben arka kapı gıcırdıyor, ben korkam. Bunun anlamı bu.
Hani emojilerin anlamını söylüyorum. Kendi fikrim değil bunlar.
Aa bak fena gıcırdıyor, fena.
101 on Cypher, 1 HP.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Tek benim başıma gelir ya böyle şeyler. Allah.
Sis atıyorum. Spike bende.
Dokuzum var.
Fena gıcır diyor ya bu. Duyuyorsunuz mu gıcırdama sesini?
Düşman görüldü. Bomba dostum yolda.
Fena fena.
Görüş kısıtlanıyor. Hareketleri kısıtlandı.
Spike ortada düştü.
Sage Rafters with hot guys. Ne? Ne alaka?
Düşman yerde.
One vents. Jett coming vents.
Spike aldım.
5 mermi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Soldan gelemem ama. Seni. Buraya peek at.
Öncelikle sakin ol aşkım.
Çok tilt oldum ya.
Değilsin aşkım. Sakin ol aşkım. Sen bunları istersin aşkım. Yaparsın aşkım. Sizin takım da çok kötü bu arada
Ya her oyun böyle olmasından bıktım abi. Ben şu takımıma şöyle Clove'lar gelsin, seyirciler gelsin, herkese bir tane atsın. Mental patladı ya.
Patlamasın ya.
Let's play slow. I'm gonna drone heaven. Two heaven, two heaven.
I'm safe.
Yeah, I'm needing heaven.
I did have some.
Wait, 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 wait. I will kill heaven, wait.
Taşıyıcımız öldürüldü. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Aferin.
Last city I think.
I'm standing in front of you.
Bravo.
Neyse ayıcığımızı sıkıyoruz, rahatlıyoruz. Cemil abi taktiği. <laughs> Ayının diyor taşaklarını sıkıyorum, <laughs> rahatlıyorum diyor. <laughs> Maçta tilt olduğunda bunu yapıyorum diyor.
<laughs>
I'm holding ramp, you can pick city.
City right side.
I'm side together, nice. Close left, close left.
Buna bak ya.
Lan.
Önünde biri Jett. Tek başınaydı.
Kaldı.
Bu main gelmiş olabilir belki main.
Mal olduğu için var ya.
Veya vent.
Ölüyordum.
Alsana plantı, bomba sende.
Alacağım, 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 alacağım. Hemen'e bakacağım. Görmedim. Main'de.
Main.
Salak
A'da düşman görüldü.
Sağda galiba.
Arka, arka kal böyle, kal böyle.
Tamam.
Rampa çıkmadı daha.
Ben Heaven'ı kanka ne ekliyorum, size pick atamazlar. Girin BM'ye.
Tam midden lurk'e kalırsın sen, late lurk'e.
Aynen aynen aynen. Attım util, giremezler şu an. Bakamazlar. Atladı aşağı.
Atladı.
Bir tane daha var kanka.
Coverlasanıza 2 dakika.
Bariyer yerleştirildi.
İki tane heaven geliyor. Race. Two vent, two vent, race. Two vent, mid, mid, mid. Here, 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 on my mark. They're coming for you. He's aiming.
CT.
Raze'i vursak çok iyi olur ya, ultisi gider. Raze Heaven çıkıp ulti atacak bence.
Beni biliyorlar bu.
Aynen öyle yapacak. Ultim var, önden ben oynayayım, ölmeyin.
Geldi bir tane.
Sürüklenecekler. Kimse yok.
Beyler ölmeyin.
Dikkat.
B'de düşman görüldü.
İki heaven var.
Tamam vuracağım, wait me, wait me. Nice.
Bir düşman kaldı.
Hah, kafası patlıyor ama çocuğun.
Dolduruyorum.
Wall atacağım önce.
Tamam.
Bariyer yerleştirildi.
Bekle.
Hazırım ben.
Bekle. At.
Kanka dronelayacağım ben istiyorsan. Drone'ladım geliyor drone.
Spike A'da düştü.
Solda solda.
İşte burada.
Smoke atamıyorum şu an.
Fightlamıyorum ben tamam. Fightlamıyorum ben tamam. Wolf there, wolf there, race.
Eyvallah.
Ya. A kuruyor.
Atıyor muyum?
Buraya.
Spike yerleştirildi.
Sola kurdu. Önümüze kaçabilir bu arada. Önümüze kaçacak, önümüze kaçacak. Şuraya atlıyorum.
Smoke var solda sol görmediniz mi lan?
Nerede lan?
Nerede oğlum?
Evet evet orada.
Oğlum adam 90 var, bir canı var.
Ayakta kalan son
Ben ufak sarılık gördüm.
Oraya aldı değil mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Aldı aldı.
Aldığını, benden aldığını görmedim ben.
Tek tabanca.
NT. Nerede gördün lan kanka adamı?
Tam sağa dönerken göründü kanka sarılıkta.
Harbi mi?
Nerede gördün lan?
Ah.
Çıktım ya.
Kanka drone basacağım. Atıyorum onu, yakalandı galiba.
Oğlum öldüm lan. Close lan close.
Gittim mi sandınız?
Ben fotoğraf dönerim ya.
Spike ortada düştü.
Geliyorum kanka yanına. Ne yapıyorsun ya?
Spike mid, spike mid.
Çanta yolda.
Shift basacağım.
Bir düşman kaldı.
Son saniye vurdum adamı.
Yerini elimle koymuş
gibi biliyorum.
Sikeceğim anasını.
Kalk kalk.
60 vurdum.
<laughs> Enayi ama.
Yazık oldu. Yerde kal.
Eyvah sana bomba attım kanka.
One HP lan reis.
Wait me, wait me, wait me, wait me, wait me.
Hepsi önünde, hepsi de half.
Bir düşman kaldı.
Havadan nerede gözükmüyor bile kanka.
Endi.
Dikkat dikkat.
Olay olay.
Hemen attı.
Evet heaven'da adam. Just one lan herhalde burası.
Vicdandan
Yerden aldım ya ben bu vandalı. 2 round önce.
Attım araba.
Kullanıyorum.
Var var duruyor orada.
Red uğurluğu var vandalda baksana.
100 Jett.
İndi.
Dead.
Yük kalmadı ki.
Kermit beyler, Kervent şu an.
Yani
Geldi dediğin gibi.
Koyayım. <laughs>
Sola stunlayacağım.
Bir düşman kaldı. Düşman yerde.
Mid'de mi duydum onu? Vent'te duydum sanki lan mid'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
O ne var öyle?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Adam City'den gelmiş kanka. <laughs> Amına.
Tövbe aşağı win mi geliyor yoksa?
İstiyor musun bir yere Kardo?
Eren sus, konuşma dostum.
Kanka çek ya. Atsana bana.
Bit atıyorum ya.
Aynen at at.
Var mı? Win var mı beyler? Ne var mı?
Ha siktir am.
Ne yapıyor bu Clove ya?
O aramızda streamer de var.
Yok. Abi.
Ünlü müsün abi?
Az önceki disiplinini alırım.
Efendim?
Klibini
Ünlü müsün abi diyorum.
Yok ya. Attım şeyin iki. İlk de yayındayım. Yayın tekrarı var.
Tamam bakalım. Mid steps.
Satayım mı ben ya? Attım.
Enti. Rage is running to you.
Atıyorum şimdi smoke şimdi.
Bu çocuk NPC amına koyayım ya.
Tuttum orası.
Yemin ederim NPC. Boosted falan bu.
They pushing to me. Tamam B'ye gidiyorlar. Önünde bir tane yürüyor, yürüyor önünde.
Bekle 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 bekle.
Ama çok yakın vente var, unutma. Burada olabilir.
Geçti geçti. İkisi de burada.
Geçti mi? Tamam.
Evet kuruyor.
Aldın hele.
Kurdu bombayı kurdu.
Spike yerleştirildi. Bir düşman
City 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 city.
Tamam senin yanına geliyorum, senin yanına geliyorum. Bu kanka ultisini olacak adam. Ne yapıyorsun amına?
Oturtmam geldi, bekle.
Beş saniye
Kanka bekle 5 saniye var, bekle bekle bekle. Atma atma smoke atma bekle.
Tamam, bekliyorum.
Smoke atma kanka. Onun işine yarar, atma. Sen util at, ben atıyorum, hazırım şu an.
Attım.
Atıyorum.
Ben de attım.
Solda solda.
Tamam bunu atlayacağım ben.
<laughs> Öldü helal elinize sağlık.
Sağ
Sage Victor, Sage solo yok. Çocuk gerçekten boosted ya.
Savunucular kazandı. Çok kolaydı.
Selamünaleyküm. Beta adama salsak, Phoenix ya da Reyna oynasak.
Ajanını seç.
Olabilir. Ben size bir Reyna gameplay yapayım. Karşı Sova 37. Bizim Jett 507. 172, 270. Bizim Jett'te BBL kartı var. BBL'den bir oyuncu olabilir.
Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız.
Günlük başarında da yemin iyi olması ne kadar sürdü? Bir de yetenek şart mı? Yampi mi lan o? Yampi?
Hello?
Hello, ne haber?
İyi sen?
Ben de iyi.
Let's go mid. Smoke. And we do actually save bro, save your smoke, your glove. Never mind.
Yakıştıramadım.
Öldüm kanka.
Bir düşman.
One more B, B last.
Dolduruyorum.
City, city. Coming city.
Wonder Kid mi lan bu?
Yerinde.
He has frenzy.
Yo. Cypher'da Türk de Wonder Kid'e benzettim değil.
Yeah, Clove hit him one. One HP now.
Minus 50.
Maybe garden. Yeah, garden, garden. Coming to me.
Öyle kolay kolay ölmem.
Cypher da Türk ama Wonder Kid değil. Kim lan bu? Osman Kabiş teke mi?
I'm gonna pick mid.
Onun sesi bu kadar ince mi ama?
Cypher B.
Let's take bomb.
I will take it, I will take.
Take bomb and go ahead.
One might be close. Maybe both. Maybe two.
I can drone.
Biz 4 Türk'üz büyük ihtimalle. 4 Türk bir Jumpy büyük ihtimalle şu an takım.
Cypher and Sova B player.
Jumpy de Türk sayılır artık.
Next arrow in 15.
Going?
I mean, Rene,
Wait the smoke.
I don't have flash.
One short, one short.
Ha.
I just smoke.
Under, under, under. Omen under.
Blind.
Bravo oğlum Omen sana.
Break, close the door.
Ekoları Jumpy'ye salma. Vallahi saldık ya. Ekoları Jumpy'ye saldık.
Son 30 saniye.
Jumpy Furkan Bayram sayısı.
Short, going 3.
O nasıl bir şey lan? Nice.
Nice guys. Incredible. Yeah, that's fine. I'm gonna pick short instant.
I'll go drone.
Şurası. Drone gönderiliyor.
Nice.
Ultim hazır.
Bottom mid clear. Pizza clear. Coming to you, Cypher.
Gözlerini kapatalım.
Jet'i vur lan.
Jett in. Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice go.
Güzel. Jumpy'ye jet saldık ya.
We can go B contact.
Go B.
Ne görecekler ki?
Go contact boys. Reyna.
Sorry.
Arrowing.
Gözlerini
CT right side.
Guys, go, go back. It's four there, I think. Okay, just go.
Spike B'de düştü.
4 mü oynuyorlar lan böyle?
Where I
Right, I'm going.
Bakalım herkes
Sova Phoenix here.
Yok.
All here.
B'de düşman görüldü.
Run A. Survive.
I'm not closing short.
Dolduruyorum.
Can smoke?
They have no drone, only reveal.
Belki buraya gelir. Sanırım main yok ya. Yok zaten.
2 2 2. Minus 40 Jett.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Minus 40 Oy, güzel geçti. Bence çözüyor adam bu arada.
Nice.
0 0 0 9 0 0 0 9. Orayı almış Emre'nin iş. Ya Jet'i şeylere, gençlere salalım dedik artık. Jumpy'ye saldık. Reyna oynuyoruz.
Contact.
Burası.
Yeah, go contact now.
Arrowing.
So inside.
Ne görecekler? Yük kalmadı.
Backside, back.
One city, one market. Is alone.
Backside, backside, backside.
B'de düşman.
Yes. Phoenix out from market.
I drone.
Gittim Sandınız?
Phoenix main.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Claw öldü.
Phoenix minus 65.
One bottom, one here. Phoenix low HP.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
CT last.
Şurası.
Taktis. Abartma aga. Kötü. Bunu çıkarma.
Cypher A.
Cypher yer.
One secret.
Öldüm kanka, ben öldüm.
Yes. Under right side, under right side.
Under, yeah.
Under right side.
Q çeksem çok iyi olur.
Take on, take on.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Take it all.
İşaretimle.
Mükemmel.
I have trap on city.
Dolduruyorum.
Phoenix short.
Dolduruyorum.
Heaven.
Heaven. 5 seconds smoke, I will smoke. 2 seconds.
Low, peek with my contact.
Gizlice bakmak yok.
Okay. I'm blind. They are going safe.
Omen short. Geride iki Allah.
Bir düşman kaldı.
Kardeşim.
Last is a
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Let's go. I think now we can go B, Cypher has no money. Clove, can you smoke short? And then when we go B, Sova drone middles. And then when we go B, you smoke CT and I dash the market.
Where you want flash?
Smoke short.
Derin bir nefes.
Just flash out, but go contact. Just do some mid pressure first.
One short spamming. Sova T-spawn. And Omen
He's gonna peek B.
Omen here
Wait, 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 wait. He has the open market, wait, Ren. I think he's gonna peek.
He's running back mid.
Okay.
Jett picking mid.
Pizza.
Jett pizza.
Omen market. We top. Two market. Two market. Two market.
I clear by the way.
I'm planting.
Var Jett is pizza.
Yeah, two market.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Nice.
Dolduruyorum.
Güzel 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 güzel.
Taraf değiştiriliyor.
Gerçeğim kardeşim, seni Eyüp Sports'a davet ediyorum, gel. Arda Turan abi, hemen geliyorum. Beraber bankta oturur muyuz abi? Emre adam gibi oyna kardeşim. Hemen ben Jet Jump abi. <laughs>
Smoke short.
Do you want to push Reyna?
Yeah.
Wait, Cypher close.
Yardım etti çocuk.
I think they will go
Allah razı olsun.
One short.
I'm blind. I can't help you.
Omen 1 HP. Sova half. Armor çekmiş Omen.
I'm leaving you, so
Omen'ın arka kapı fena gıcır diyor bu arada. Fena, çok fena.
Already garden. Sova.
Armor çekmiş. Guys, Omen 1 HP, Sova 60. Minus 60. Hadi oğlum.
I'm picking.
The smoke garden. It's fake.
It's fake, it's fake. Or Arnest are aim.
Here my
Nice.
Nice, I think they're B main.
Last two low HP, last two low HP. Just one body jumping. Last was B man.
No, they're not mid.
And Sova inside, what the fuck? Minus 47 Sova. 1 HP.
1 HP, both 1 HP, both 10 HP.
Spike yerleştirildi.
Market one.
İkisi bir body ölüyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
1 HP.
One body two. Nice.
Nice.
Nice bro.
Cypher, your trap is for LeBron James.
Yeah.
LeBron.
Get jump, evet.
Tek tabanca.
Of, belim koptu.
Şimdi BBL'de oynayan var ya Yampi.
2 B main. Cypher and Sova.
B.
B, B, B.
Nice.
They're not out.
Başkası Eko vuruyor lan, ne iş?
Sova, they took our.
Ha. Ha. Oğlum gelin şöyle biraz Eko vuralım ya.
Tertemiz.
<laughs> Biraz bir gelelim ya. Hey hey, fast hey.
Sis atıyorum.
Ne görecekler?
I think Phoenix is 1 HP.
I will play on B. I have one trip here, one trip here.
Wait, wait.
Phoenix left side 1 HP.
Cypher there.
Healing, healing, Phoenix healing.
We want some. Oh, I don't have some. One more close short, one more close short, one more close short.
Phoenix 1 HP.
Gözlerini kapatalım.
He's peeking.
1 HP, 1 HP.
One B main. Sova.
Cypher amen.
Healing Sova.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Cypher sinirli oğlum, bayağı sinirli baksana.
Son oyuncu.
Spike yerleştirildi.
You got this.
Hadi lan.
Tek tabanca.
And hit.
Two B main, Jett and Sova.
İnşallah ok atmaz buraya.
Do you want double cross?
Phoenix top mid.
İyi ölmedik.
Two more.
B'de düşman. Dolduruyorum.
Out out lan.
Mid is open. Carrier market.
Ultim hazır.
Phoenix going short.
Yeah, going short.
Not short.
We're gonna drone A.
Uç bakalım.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Minus 14 smoke. Not that. 1 HP I think.
Bana gel oğlum.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Bir. Elimiz espordu şükür.
4 4 4.
Kaçış yok.
Minus 48 Jett.
40 Omen.
Close stairs. One locks, one stairs.
I have two flash.
He has Bucky, he has Bucky, he has Bucky.
Yerde kal.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler?
Lock, lock.
Bir düşman kaldı.
Stairs, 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 stairs. Block.
Stairs, stairs, looking good.
Kalan son oyuncu.
Nice.
Çözdüm. Enayi.
Zaferi alıp eve dönüyorum.
Gonna play ult.
Nice bro.
Ananı s**eyim.
İçin kardeşim.
Neyse.
Gözlerini kapat.
Close. Two. Nice one more.
Gözlerini kapat.
80 Sova.
Omen cancelled. Omen cancelled.
Dolduruyorum.
Ya ne koyayım senin ya. Vurmaz vurmaz maşallah burası geldi kardeşimin ya. İki tane attı bir de. Both both TP side.
Both side.
Allah abi hoş geldin.
Bir düşman kaldı.
I don't play
Emin abi yine yoksa götten mi verdi halı sahada?
Spike yerleştirildi.
Wait, I'm gonna wait.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sis atıyorum.
Nice bro.
Aha.
Yüzleri kızarsın.
Çekilin yolumdan.
Yaptırım.
Böyle geri kaçarsın korkudan. Omen top mid I think.
Phoenix was mid, yeah, Phoenix, Jett was mid, damn.
Bir düşman kaldı.
Omen was top mid. Maybe main.
Still top mid.
Cypher.
Omen exit fragger bro. Nice GG guys.
Dönesi.
Savunucular kazandı.
Şampiyon bay bay kanka.
See you, iyi geceler.
Geceler. <laughs>